Arkadaşlar herkese merhaba. Çiftliğimize yeni üyeler dahil oldu. Dünyaya geldiler. Arada bir söylerim. Yumurtayı dışarıdan kırarsanız arkadaşlar omlet olur. Eğer yumurta içeride, içeriden kırılırsa civciv olur. Biz de yumurtayı dışarıdan kırmadık. Arkadaşlar yumurtayı içeriden kırdık ve yeni civcivlerimiz dünyaya geldi. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi gireceğiz. Ben de şöyle bir şey yaptım. Bir tane tavuğumuz arkadaşlar tek yumurta çıkarttı. Bir tane civcivi var. Bir tane tavuğumuz sekiz civciv çıkarttı. Bir tanesini kaybettik. Bir Amerikan ördeğimiz de on bir tane Amerikan ördeği çıkarttı. on bir Amerikan ördeğin hepsini yaşıyor. sekiz civcivden yedi tane kaldı. O yaşıyor. Tek civcivli anne de yaşıyor. Ben ne yaptım? Arkadaşlar yine bir çılgınlık yaptım. Amerikan ördeği ve yavrularını, köy tavuğu ve yavrusunu, köy tavuğu ve yavrularını hepsini arkadaşlar Buradaki odaya koydum. Şimdi bakacağız. İçeride kavga mı var, gürültü mü var, sıkıntı var mı, yok mu? İsterseniz gelin hep birlikte orayı bir kontrol edelim. Çünkü ben de dönem dönem bakıyorum bir sıkıntı var mı diye ama şükürler olsun çok bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama yine de sizlerle de bunu kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi biraz yaklaşmamız lazım. Şimdi Amerikan ördeğimiz ve on bir tane yavrusu arkadaşlar. Hepsini dünyaya getirdi. Çok da sağlıklılar. Onu belirteyim. Yine paçalı tavuğum arkadaşlar. yedi tane civciv dünyaya getirdi. Ve arkadaşlar yine benim köy tavuğum. Bakın şimdi karanlık ama yaklaşacağım. Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Evet. Şu tek civcivim annesiyle birlikte birlikte takılıyorlar. Bu da doğalı bir hafta falan oldu. O kanatlandı. Vallahi tek ona bakıyor. Çok da şey güzel yani. Bakımı falan çok da sağlıklı. Bunlar da Amerikan ördekleri. Ben çiftlik ziyaretlerinden dolayı arkadaşlar şey yapamadım. E, çiftlikte bunların görüntüsünü, ilk çıkışlarını çekemedim. Burada değildim. Ama bu bizim ufak küçük sarı ördek yavrularımız. Sen geç o tarafa geç. Senin annen öbürü geç. Hayır, hayır. Bak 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 kızışıyorlar bak. Arkadaşlar beş tavuğuna bakın. Hemen buraya geliyor bak. Bak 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 yaramaza bak. Çık indi dışarı çık. Evet, Amerikan ördeği. Burada arkadaşlar. Anne. Bunlar belli bir dönem burada duracaklar. Birbirlerine de uyum sağladılar. Bunlar da yeni civcivlerimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane kafası beyazlı olan var. O inşallah çıkartır kendini. Şunlara bakın ya. Çok tatlılar. Aman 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 annesi ne yapıyorsun annesi ne yapıyorsun? O nerede? iki, dört, altı, yedi. He şu. Kafayı çevirirse göreceğiz. Şu arkası siyahlı olan, kafası beyaz. Evet arkadaşlar, hepsi o tarafa doğru geçtiler. Ben de onların yanına doğru geçeyim. İşte gurk Amerikan ördeği, gurk tavuk, gurk yine paçalı tavuk ve civcivleri. Hepsi hep birlikteler. Hayır. Hayır, sen oraya ne yapıyorsun sen? Bırak. Şşt, bırak.
Evet, çok fazla rahatsız etmek istemiyorum. Biraz çünkü alacakaranlık bıraktığım zaman içerisi kimse kimsenin yavrusuna bir şey demiyor. Onu söyleyeyim. Evet, bakışlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama bu tavuk ve bakın arada civciv var. Şöyle söyleyeyim. Ördeklere de alışık, kendi yavruları zannediyor. Ama Amerikan ördeğinin altında yatıyorlar gece. Onu belirteyim. Evet arkadaşlar, bizim görmüş olduğunuz gibi civcivler. Hayır hayır, sen geç bakayım, geç. Ben burayı kapatıyorum arkadaşlar çünkü çok aydınlık olunca diğer civcivlere vuruyor biraz. İsterseniz gidelim. Hop, ayağımız kaydı. Evet, buradalar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni üyelerimizi sizlerle tanıştırmak istedim. Ve yine bir çift yeni üyemiz var. Şimdi onlarla da tanıştıracağım. Karanfil abinin şebap güvercinleri Karanfil abiden bize hediye olarak Kanatlılaralemi Samsun kanalının çiftliğine hediye edildi. Sağ olsun, var olsun. Ben de şöyle bir oda yaptım arkadaşlar. Bu odayı kullanmıyorduk. Bu odaya şöyle bir kapı yaptım telden. Biraz acemice oldu. Yanlardan köpüğü vurdum. Ama biraz ördekler köpüğü yemişler. Onu belirteyim. Köpüğü vurdum ve kapattım. İçeriye de toprak serdim. Taze toprak. Şimdi evet, şimdi buraya da böyle yere toprak serdim. Şöyle bir tahta koydum. Bizim e, şebap güvercinlerimiz de görmüş olduğunuz gibi buradalar. Evet arkadaşlar. Bunlar çok güzel süs kuşları. Karanfil abiden, yani abiye çok teşekkür ederim. Bana bu bir çift güvercini hediye etti. Ben de onlara bu şekilde bir yer yaptım. Şöyle bir tahta var. Üzerinde dursunlar diye. Yere de böyle güzel toprak serdim. O toprağın üzerinde yumuşak bir toprak. Bir problem yaşamamaları için. Çünkü taban biraz e, belki sür, şey yaptım, süpürdüm ama yani yumuşak bassınlar diye, ayaklarının altları zedelenmesin diye yumuşak bir orman toprağı serdim. Bit ilaçlarını yaptım. Ondan sonra şu aralarda gördüğünüz yerlere köpük bastım. Gelincik vesaire onun gibi fare girmemesi için. Bakın, bakın. Ya çok güzeller. İnşallah bunları yaşatabilirim. İnşallah yavrularını alabilirim. Onu söyleyeyim. Ama şunun kanadında sanki bir şey mi var? Biraz şey düşürüyor gibi, stres de yapmış olabilir.
Ona bir baksak mı? Ama görmüş olduğunuz gibi yok, bir şey de yok arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzeller ya. Ben bunlara bakmaya doyamıyorum. Gelen arkadaşlarım var, bunlara bakıyorlar. Ee, çok güzel olduklarını söylüyorlar. Ben güvercin kanatlının her türlüsünü seviyorum. Güvercinlere olan e, böyle bir şeyim, düşkünlüğüm yoktu ama zamanla bu düşkünlüğe ben de esir olacağım gibi. Çünkü harika kuşlar. Bunlara bakmak da çok keyifli. Yem olarak ne veriyorum? Arkadaşlar içerisinde mısır, buğday, böyle azıcık arpa, e, mercimek, onlar da var. Şöyle değişik. Vallahi bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Yerini de bu şekilde yaptım. Kapalı, hiçbir yerden rüzgar bile almıyor. Ön tarafı da havalandırmalı. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum.